Doğancı sahneye davet ediyorum katılım belgesini almak üzere.
Güneşte kalıyorsun. Hüseyin Hocam, katmış olduğunuz değer için çok teşekkür ediyorum. Şöyle buyurun lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Buyurun. Sayın Başkanım da takdim edeyim. Teşekkür ederim.
Sayın Nuh Ali Berk.
Hı hı. Evet.
Peşine Gönül, Könül Ordubadi, sizi de alalım buraya.
Başkanım buyurun. Buyurun abi. Evet, Yeni Çorum, çok emeklerinize sağlık, çok teşekkür ediyorum. Yeni Çorum Sungurlu üyeniz, bir seçmeniniz arttı. Gönül Hanım'ı size veriyorum. <laughs> Evet, buyurun.
Bu arada Sayın Mehmet Ekşi,
Teşekkür ederiz. Evet, Sayın Mehmet Ekşi. Mehmet abicim şöyle buyurun.
İrfan Karslı,
Emeklerine sağlık Mehmet abi.
gitti mi?
Çok teşekkür ederim.
Hakkı Kolcu
Hakkıcan. Bir daha geçelim ismi.
geliyor. O gelirken Sayın Sevda Doğan,
Şöyle başkanım takdim etsin Hakkıcan. Buyurun. Ben çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize, ayaklarınıza sağlık. Sevda Hanım şöyle.
Sayın İbrahim Armutçuoğlu. Yok mu? İbrahim Armutçuoğlu yok mu?
Hayır.
Mehmet Ali Güleç.
Senin emeklerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
En son. Tamam. Sayın Zeki Demir.
En son. Bu en son.
Sabiha Körüklü Yandım.
Salih Hanım.
Gene Sabiha yazmış. Düzelttim vallahi, öyle yazmışlar.
Yenileriz, yenileriz yani. Şöyle gel.
Çift isimli oldu. Daha ne güzel.
Sayın Cesaret Berk.
Grubun en şanslısı diyelim size. Nazar değmesin inşallah.
Sayın Bayram Yelen.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Vedat Ünal.
Drami'nin kırmızı minibüsü. Bayram Başkanım, teşekkür ederim. Sizler takdim.
İsimleri yazılırken bir yanlışlık daha olmuş. Sayın İsmet Bağcı'nın adı İsmail Bağcı olarak yazılmış. Düzeltilebilir zannediyorum. Yine de verelim. Burada fotoğraf olsun diye düşündüm.
Düzelir. İsmini düzeltir arkadaşlar. İsmet Bey düzelttirelim.
Sayın Mehmet Ali Alay.
Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Şöyle buyurun.
Amcamın oğlu olur İsmail Bağcı.
<laughs> Yine uzağa gitmemişler.
Neyse fotoğraf olsun. Tamam, verirsin o.
O değil, o değil. Çantanın içinde. Ha, tamam.
Şöyle vereyim.
Evet, Mehmet Ali Hoca'nın.
Mehmet Ali Alay. Sayın Murat Danlı.
Şöyle. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum Ozan.
Ozan Muradi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Şöyle.
Sayın Cemalettin Gündoğan.
Cemalettin Hocam buyurun.
Ferhat Öztürk.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, Ferhat Bey buyurun. Hoş geldiniz. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ergülü Garipcin.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.
O gelirken Sayın Arap Kurt.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle buyurun. Sizlerin, bizler sizlerin sayesinde buralara kadar geliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Buyurun.
Çetin Kılıçarslan. İbrahim Karslı.
Emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şeyler.
İbrahim Karslı burada mı?
Peki, çok teşekkürler.
Sayın Şenol Şener. Yani Rıza Bey de gitti.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Onu da şöyle şey yapalım. Sayın Kemal Berk. Ah, Rıza Hoca buradaymış, gitmemiş.
Değer kattınız programımıza.
Rıza Doğan Gül'ü verelim.
Fark etmez.
Öncelikle ben buralara kadar geleyim.
Yok benim demem, sağ olun.
Allah razı olsun.
Benim prensibimi bozma.
Peki.
Her şeyin gönlünce olsun.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Sizin elinizden aldığıma çok memnun oldum. Her şeyiniz gönlünüz olsun sevgili usta.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Size hadi Allah'a emanet olun. Her şeyiniz gönlünüz olsun.
Sağ olun. Hakkınızı helal edin sağlık üzerine.
Sayın Kemal Berk, Lokman Gül, Müzeyyen Keskin ve Canan Keskin.
Evet, bugün Müzeyyen Hanım ve Canan Hanım'a iki farklı belge takdim etmek istiyorum. Şöyle yanıma gelebilirse Canan Hanımcığım, siz de şöyle. Efendim, bu görmüş olduğunuz iki yürekli kardeş yapmış olduğumuz tüm sosyal sorumluluk projelerinde bizlere her zaman maddi manevi desteklerini hiçbir zaman esirgememişlerdir. Biliyorsunuz bizler yalnızca bırakın kızlar okusun ile kalmıyoruz. Çocuklar ölüyor, dünya utansın, kadınlar ölüyor, dünya utansın, Filistin yok oluyor, dünya utansın, acılara gömüldük, dünya utansın, kelebekler ölüyor, dünya utansın derken dünyanın ayıplarını, eksiklerini, ayıp da demeyelim de eksiklerini o sağır vicdanlıların kulaklarına katmaya çalışıyoruz. Ben kelebekler ölüyor dediğimde insanlar zannettiler ki iki kanadı olan rengarenk papatyaların üzerinde uçan kelebekler. Oysa ben lupus hastalığından bahsetmiştim. Ana rahminde hasta olan ve yaşamını kaybeden çocuklara destek olmak için bir proje başlatmıştık. Ve o kitabımıza Almanya'dan bir firma sponsor oldu. 18.000 euro değerinde kitap satıldı ve 780 tane çocuğumuzun sağlık giderleri karşılandı. Biz işte bunun için varız diyoruz. Biz SESKODER ailesi olarak toplumun kanayan yaralarına parmak basmak istiyoruz. Ben yalnız başıma bir hiçim. İşte beni biz yapan, bizi siz yapan sizin gibi duyarlı yürekler. Ben değerli katılımlarınız için, maddi manevi destekleriniz için her ikinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Müzeyyen Hanımcığım, şu şöyle size. Müzeyyen Hanım'ınkini alabilir miyim? Sayın Başkanım, bunu siz takdim eder misiniz Müzeyyen Hanım'a? Evet. Şimdi de Canan Hanım'ın belgelerini alalım lütfen. Canan Hanım, şöyle yaklaşın başkanıma doğru.
İzzet Gayretli.
Arkadaşlar ayrılmayın. En sonunda bayrakla marşımızı söyleyeceğiz. Buyurun.
Sayın İzzet Gayretli.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Efendim?
İzzet Hocam buyurun.
İsim neydi? Ne?
Mehmet Ali Güleç.
Sayın Mehmet Ali Güleç.
Emeklerine sağlık.
İsmail Doğutekin. Selahattin Ambar Kütük. Değerli üstadım nerelerde? Geliyor.
Zeki Demir. Zeki Demir.
Evet Selahattin Başkanım buyurun. Emeklerinizin karşılığı bile olamazlar ama günün anısına. Şöyle.
Sayın Zeki Demir.
Başkanım her şey için teşekkür ederim. Şöyle ortaya.
Mehmet Ali Alay.
Peki ben ikinizin ortasında olsun diyecektim.
Evet, ben yok. Ben de o şekilde yapayım dedim bu sefer.
Emeklerine sağlık başkanım.
Yeter bana iki tane ne yapacağım ben?
Vallahi iki tane mi yazmışlar? Ben bilmem. Ben burada da okuduğumu söylerim.
Ama belki de bu da oğlunun için.
Sayın Mustafa Taşkanat.
Ben yine de teşekkür edeyim başkanım. Ben ikinci defa demek ki
Olabilir. Ama şey ikinci defa çıktın ya.
Çaycı olduğum için abi.
Hayır, ikinci defa çıktı ya başkanım.
Kısmetlisin abicim. Sayın Mustafa Taşkanat.
Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Başkanım. Mustafa abi emeklerine sağlık.
Sayın Doktor Yasemin Meydan.
Teşekkür ederim ben.
Sanki iki tane gibi geldi bir
Yok hayır.
Sayın Yüksel Mantar.
Gel başkanım sen de.
Teşekkür ederiz. Sizi de zahmetler verdim. Allah razı olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum Yasemin Başkanım.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Yüksel Bey buyurun.
Şunlar gitti mi? Tekrardan anons edeyim mi?
Evet bir isim geçin. Belki.
Sayın İbrahim Karslı burada mı? Gitti. İbrahim Armutçuoğlu burada mı? İrfan Karslı da yok.
Gönül.
Bu da banaymış. Canan Özanaç Örenlioğlu diyor.
Buyurun. Birine o görevi verir misin? Plaketler açar mısın? Canan Hanımcığım ben bu nadide sunumunuz için, bu güzel güzel yüreğiniz için, emekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şöyle başkanım takdim etsin.
Teşekkür ederim.
Hep aynıyız. Hep aynıyız maalesef.
Evet, İsmet Bağcı. Hayali diye yazılmış adın. Gel istersen bir hayalini göster bakalım. Plaketimiz var kimlere?
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim?
Bir tike et, birazcık deri. İşte huzurda hayali.
Eyvallah. Başkanım buyurun. Takdim edin Hayal Bey kardeşimize. Kadir Bey buyurun.
Plaket takdimimiz olacak. SESKODER Onur Ödülü Sayın Muhsin Dere. Ha, belediye başkanımızın öyle mi? Size takdim etsin başkanımız o zaman.
Evet, zaten başkanımızın hac vazifesini gerçekleştirmek için kutsal topraklarda olduğunu biliyorduk. Ben başkanımızın nezdinde Sayın Başkanım, programımıza göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve katkılarınızdan dolayı SESKODER, Sesime Ses Ver Dünya Bırakın Kızlar Okusun Derneği Çorum Sungurlu ilçe temsilciliğimiz adına ve tüm SESKODER ailemiz adına çok teşekkür ediyorum. Ve günün anısına başkanımızın nezdinde bu plaketi size takdim etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Sizi bırakmıyoruz başkanım. Evet, her başarılı erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır. Bunun altını kırmızı kalem ile çiziyoruz. Mutlaka başarılı bir kadın vardır. İşte bu güzel programın gerçekleşmesinde bizlere ev sahipliği yapan ve uzun uğraşlar neticesinde bugün bize tokmak köftesini bile yediren, bizim için yufkalar ıslatıp giderken torbalarımıza, çantalarımıza koymayı hayal eden, kocasının arkasında karlı dağ gibi duran bu gönlü yüce kadın sevgili Hayriye Hanım'a gelecek plaketimiz. Duygularımı hangi sözler ile ifade edebilirim bilmiyorum ama her şeyden önce şunu ağlama lütfen. <laughs> Şunu çok iyi biliyorum ki hakikaten de bütün başarılı erkeklerin arkasında bir kadın vardır. Her şeyden önce bir programa giderken eşini kıskanan kadınlar yerine eşinin işine, sanatına saygı duyduğun için seni ayrıca tebrik ediyorum. Programımıza göstermiş olduğun ilgi alaka için, misafirlerimize göstermiş olduğun güler yüzlü muhteşem ev sahipliğin için tüm ekip arkadaşlarımız adına çok teşekkür ediyor. Emeklerinin karşılığı bile olamaz ama günün anısına bu plaketi de sana takdim etmek istiyorum.
Hiç konuşmayın.
Peki. Evet. Oraya bakalım şöyle bir. O tarafa çevir istersen. Bir olursak yok olur, biz olursak çok oluruz inancıyla çıkmış olduğumuz bu yolda bugüne kadar biliyorsunuz ki 34 farklı ilde milyonlarca kitap ile doldurduğumuz kütüphaneler açarak binlerce çocuğun hayatına dokunduk. Tabii ki bunu her zaman söylüyorum. Ben yalnızca bir kar tanesiydim. Şu an koskocaman bir çığız, tüm Türkiye üzerinde 116 il ilçe temsilcilikleri bulunan, 8 tane Avrupa temsilciliği bulunan bir eğitim derneğiyiz biz. Bizi biz yapan işte böyle mangal yürekli ekip arkadaşlarımızdır. Ben bu program için Kadir Bey kardeşimize kocaman bir alkış rica ediyorum sizlerden.